İlimde bir derya Abdullah bin Mes'ud. Vahyin inişini en yakından gözlemleyen sahabilerden biri olan Abdullah bin Mes'ud, Kur'an ve sünnet bilgisi bakımından üstün bir konuma sahipti. Resulullah'ın Kur'an'ı şu dört kişiden öğrenin dediği sahabilerden biriydi. Sesinin güzelliği ve okuyuşundaki heyecan kendisini daha da ayrıcalıklı kılıyordu. Kur'an'ı nazil olduğu günün heyecanıyla okumak isteyen kimse, İbni Ümmü Abd'in kıraatıyla okusun buyurmuştu Hazreti Peygamber. Ve bir gün ondan Kur'an dinlemek istemişti. “Ya Resulallah, Kur'an size indirilmişken ben mi size okuyayım?” diyerek şaşırınca, “Evet, Kur'an'ı başkasından dinlemeyi de çok seviyorum.” demişti. Nisa suresinden bir bölüm okuyan Abdullah radıyallahu anh'ı huşuyla dinleyen Efendimiz, her ümmetten bir şahit getirdiğimiz ve seni de onların üzerine bir şahit yaptığımız zaman bakalım onların hali nice olacak mealindeki ayete geldiğinde gözyaşlarını tutamamıştı Fahri Kainat Efendimiz.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.